Hazreti Yusuf'un hayatı. Hazreti Yusuf, Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberlerden biridir. Kendisi Yakup peygamberin oğludur ve soyu Hazreti İbrahim'e kadar uzanır. Hazreti Yusuf'un hayatı, özellikle Kur'an'ın on ikinci suresi olan Yusuf suresinde detaylı bir şekilde anlatılmaktadır. Hayatı büyük imtihanlar, sabır, sadakat ve sonunda zaferle dolu bir hikayedir. Rı, çocukluk ve kardeşleri tarafından kuyuya atılması. Hazreti Yusuf, babası Hazreti Yakup'un en sevgili oğullarından biriydi. Babası onun üstün bir ahlaka sahip olduğunu ve Allah tarafından özel bir lütuf ile donatıldığını hissediyordu. Bir gün Hazreti Yusuf, babasına rüyasında on bir yıldızın, güneşin ve ayın kendisine secde ettiğini gördüğünü anlattı. Hazreti Yakup, bu rüyanın Hazreti Yusuf'un büyük bir makama erişeceğinin işareti olduğunu anlayarak, kardeşlerinin kıskançlık beslememesi için rüyayı kimseye anlatmamasını söyledi. Ancak Yusuf'un kardeşleri onun babaları tarafından daha çok sevildiğini düşünerek kıskançlık duydular. Bir gün onu öldürmeyi planladılar fakat daha sonra bir kuyuya atmaya karar verdiler. Babalarına Yusuf'un bir kurt tarafından yenildiğini söyleyerek onun kanlı gömleğini getirdiler. Hazreti Yakup, oğlunun gerçekten öldüğüne inanmasa da Allah'a tevekkül etti ve sabır gösterdi. Cekim, Mısır'a götürülmesi ve zindana düşmesi. Kuyuda bırakılan Hazreti Yusuf'u yoldan geçen bir kervan buldu ve onu Mısır'a götürerek köle olarak sattı. Hazreti Yusuf, Mısır'da dönemin Maliye Bakanı olan Aziz'in evine köle olarak alındı. Aziz'in eşi Züleyha, Yusuf'un güzelliğinden etkilenerek ona yakın olmak istedi. Fakat Hazreti Yusuf bu teklifi reddetti. Züleyha onu suçlayarak iftirada bulundu ve neticede Hazreti Yusuf zindana atıldı. Zindanda Hazreti Yusuf, Allah'a olan bağlılığını sürdürdü ve burada iki mahkumun rüyasını yorumladı. Onun bu yeteneği, yıllar sonra Firavun'un gördüğü bir rüyanın yorumlanması gerektiğinde hatırlandı. Firavun, Yusuf'u zindandan çıkararak rüyasını yorumlamasını istedi. Hazreti Yusuf, yedi yıl bolluk ve ardından yedi yıl kıtlık olacağını söyledi. Bu yorum Firavun'u çok etkiledi ve Hazreti Yusuf'u M, Mısır'ın hazinelerinin başına getirdi. Mısır'da yöneticiliği ve ailesiyle kavuşması, Hazreti Yusuf'un yorumladığı rüya gerçekleşti ve kıtlık döneminde birçok insan Mısır'a yiyecek almak için geldi. Hazreti Yusuf'un kardeşleri de Mısır'a gelerek ondan yardım istediler. Fakat onu tanıyamadılar. Hazreti Yusuf, kardeşlerini denemek için küçük kardeşi Bünyamin'i yanında alıkoydu. Daha sonra kimliğini açıkladı ve onlara geçmişte kendisine yaptıkları kötülükleri affettiğini söyledi. Hazreti Yusuf, babası Hazreti Yakup'u ve ailesini Mısır'a davet etti. Hazreti Yakup, oğluna kavuşunca gözleri tekrar görmeye başladı. Yusuf'un rüyasında gördüğü gibi ailesi onun önünde saygıyla eğildi.